Arkadaşlar merhaba. Bugün size köpek memesi ve e, folikülitle nasıl e, başa çıktığımı, nasıl kontrol altına aldığımı anlatacağım. Arkadaşlar ilk e, Rifampül var iki yüz elli miligram. Bu Batikon'un on kat daha güçlüsü gibi düşünün. Batikon'la aynı şey. Bunu e, sağlık ocağı dahil e, on taneye kadar yazdırabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu acil durum ilacı gibi düşünün. Bunu sürüyorsunuz. Doktor on dakika, on on beş dakika bekleyip yıka diyor. Ben yıkamıyorum. Bütün gün kalıyor. Eski bir kıyafet giyin. Ee, sarı yapıyor çünkü her tarafı. Bunu acil durumda kullanıyorum arkadaşlar. Ben Sef e, bin miligram elimde olmazsa e, bunu kullanıyorum. E, bu aşırı kurutuyor. Sivilceniz falan varsa da kullanabilirsiniz. Bu kurutucu. E, bununla uyguladığınız üç tane falan uygulasanız köpek memesi, folikülit, sivilce, akne dahil bir ay rahatsınız, bir ay çıkmıyor. Ama tedavi edici bir şey değil bu arkadaşlar. Ee, sadece kurtarıcı. Yani bunu reçetesiz bile gidip eczaneden alabilirsiniz. Ucuz bir şey zaten. Bir tane ampulü var içinde. Şimdi arkadaşlar gelelim asıl olaya. Asıl olay arkadaşlar Sef. Sefaleksin içeren bin miligram. Bu eskiden bir gram yazardı bunda. Arkadaşlar bunun içinde on altı tane var. Sizin durumunuza göre bir veya iki tane. Ben iki tane tavsiye ederim. Ee, beş yüz milimlik bir tane su şişesi alın. dört yüz milim su koyun. iki tane de bu tabletten atın içine. Zaten suda çözülüyor. Bunu ben eskiden toz haline falan getiriyordum. Daha iyi çözülüyordu. Öyle de yapabilirsiniz. Çok sıcak olmasın su arkadaşlar. Soğuk da olmasın. Hani ilacı bozmasın. İki tane tableti aldınız. dört yüz milim suya attınız pet şişede. Hafif çalkalayın. Çok çalkalamayın. İlacı bozarsınız. Ee, bunu arkadaşlar on beş gün boyunca, bu kişiye göre değişir. Ağırlığına göre. Köpek memesi mesela biraz daha uzun sürer. Folikülit biraz daha şey. on beş gün boyunca arkadaşlar sürüyorsunuz, yıkamıyorsunuz. Zaten bu su gibi bir şey. Yani saçınızda kalsa, koltuk altınızda, kasınızda kalsa hiçbir şey olmaz. İlk üç dört gün biraz daha çıkarıyor gibi oluyor. Ama arkadaşlar on beş gün ısrarla her gün kullanırsanız, ben bazen günde iki kere de kullanabiliyorum. iki kere de kullanabilirsiniz arkadaşlar. iki kere kullanın günde on beş gün. En az dört ay hiçbir şekilde ne folikülit çıkıyor ne köpek memesi çıkıyor. Ve bu antibiyotik içmediğiniz için arkadaşlar, sürdüğünüz için çok daha az yan etkiyle karşılaşıyorsunuz. Yani aranızda bu videoyu izleyen varsa yani benim halimi düşünsün. Hem folikülit var hem köpek memesi. Ben bunlar için antibiyotik kullansam, yani yedi yıldır var bende ortalama. Çoktan yani karaciğerimde yetmezlik, bağırsamda intihap mintihap ölüp gitmiştik yani. Allah razı olsun, bunu yazanın da altına eklerim, bulurum. Ben bunu bir forumdan görmüştüm, denemiştim. O yazmıştı yani, benim formülüm değil, ben icat etmedim bunu. Bir abi bulmuş bunu, on dört on beş yıldır varmış onda da. Geçmiş olsun diyelim buradan. Gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Mucize yani. Bunu sağlık ocağına bile yazdırabilirsiniz. Bizim sağlık ocağı kıl bir doktor ama İşte ben de teşhisi koyun da hocam yazın falan dediğimde yazıyor yani. Allah razı olsun ondan da. Dediğim gibi iki tanesini dört yüz milim suya koyuyorum. Bazen çok kullanıyorum galiba. yedinci gün falan bitiyor su. Tekrar hazırlıyorum yani size yetecek kadar, hastalığınıza bağlı. Arkadaşlar ozon yağı var. Grupta da bana ozon yağı kullan işte köpek memesi falan dedi. Yani ben bunu kullandım mı kullanmadım mı hatırlamıyorum. Çok faydasını görmedim. Zaten bitmek üzere ozon yağı. Yani bence boşuna para vermeyin ozona mozona. Siz bilirsiniz. Yani belki benim elimdeki gerçek ozon yağı bile değildir. Bilmiyorum. Ondan sonra arkadaşlar köpek memesi ve folikülit için genelde bunlar hastalıklar Amerika'da var arkadaşlar. Amerika'da e, böyle Aztec Secret diye şey var. Dünyanın en güçlü işte kalsiyumlu e, şey deniyor buna. Kili deniyorlar. Bu şu an çok pahalı arkadaşlar. Dolar arttığı için. Yani bu iki yüz T L'ye falan yakın bir şey. E, bu kil maskesinin gücün, güçlüsünü düşünün. Bunu çok fazla kullanıyor Amerikalılar. Yani ben kullandım. Bence hiçbir faydası olmadı. Zaten bunu almanızı tavsiye etmem. Bu pahalı bir ürün olduğu için bunun sahtesi çoktur. Yani kozmetik ürünlerinde maalesef sahte ürün çok çok fazla arkadaşlar. Yani ucuza buldum, alım, aldım falan diye düşünmeyin sakın. Bence gereksiz yani. Ben bunun YouTube'da videolarını da gördüm. İşte genelde zaten köpek memesi kadınlarda oluyor ve Amerikalılarda çok fazla arkadaşlar. Ee, onlar kullanıyor ve ben görmedim faydasını. Dünyanın en güçlü maskesi deniyor. Kil maskesi. Bence kesinlikle reklam ürünü. Bir daha biterse almam. Zaten param da yok yani. Ben <laughs> artık bu bitesiye üç yüz dört yüz lira olur. Hiç değecek bir ürün değil. Sonra arkadaşlar şöyle biyolojik ajan var. Buna yeni başladım. Bunun piyasa değeri üç bin T L'den fazla. Bana on altı tane mi yirmi tane mi ne yazdılar. iki tane var içinde. Ben bazı hafta iki tane, bazen bir tane vurulacağım. İlk başta dört tane vuruldum. vuruldum. Bunu bana köpek memesi, folikülit ve sedef vardı yazdı. Ellerimde de varsa zaten sedef görürsünüz. Biyolojik ajan yani bu tedavi etmiyormuş. Ben bir ay sonra gideceğim kontrole. Söyleyeceğim doktora da yani bunu bana verdiniz de bu tedavi etmiyor. Ben zaten rifampüldür. Ondan sonra sef bir miligram vesaire kendim kontrol edebiliyorum. Yani benim ne folikültüm artıyor ne de köpek memesi. Hepsi kontrol altında yani. Beni hayatıma devam ediyorum çok şükür. Elhamdülillah. Hiçbir sıkıntım olmuyor. Yani bu bir de biyolojik ajan, bu şimdi pandemi var. Ee, bu şeyi düşürüyor, bağışıklığı düşürüyor. Allah korusun bir korona falan olursak ölür gideriz. Yani bilmiyorum. Bence burada ticari rant dönüyor arkadaşlar. Yani piyasadaki en pahalı ilaç çünkü. Bunun bir H ile başlayan bir ilacı da var. O bin iki yüz T L. Bunu niye yazdın? Aynı ikisinde içeriği yani. Bilemeyeceğim yani. Bunu da arkadaşlar video koymadan dolaba koyayım. Çünkü bu dolapta kalması gereken ilaç bozulmasın. Bu şekilde arkadaşlar. Rifampül bulamazsanız arkadaşlar Batikon alabilirsiniz. Batikon ucuz. E, Batikon'un da e, şöyle arkadaşlar. Ben bir tane Barış abi izliyorsa selam olsun. Adanalı bir abimiz. Güvenlikti. Onunla konuştum. Onun çok kötüydü kafası, folikülit. O da Adana'daki çok iyi bir doktora gitmiş. sekiz yüz lira mı ne muayene ücreti vardı iki sene önce falan. Ee, ona Batikon yazmış işte, e, böyle bir medikal şampuan yazmış. O da bir şey olamadı yani. O da bu videoyu izliyorsa o da bir tecrübelerinden bize faydalans, faydalansın yani, bizi faydalansın. Neyse konuşamadım. Neyse.
Batikon da olabilir yani arkadaşlar. on da on dakika sür demiş Barış abiye yıka. Yani ben bir gün tutuyorum. Kurutuyor murutuyor ama o şekilde. Başka sorunuz varsa arkadaşlar cıvıtmadan, saçma sapan şeyler söylemeden yorumları açık bırakayım, sorun. Ee, başka da diyecek bir şeyim yok. Yani şunla, sadece şunla arkadaşlar, yani köpek memesi ve foliküllü ben şey yapabiliyorum, kontrol altına alabiliyorum yıllardır. Yani ben bunu e, eczacıya sordum, doktora söyledim, bana güldüler. Yani sen ilaca başka bir form getirmişsin, ha ha yaptı gerizekalılar. Yani onlara kalsak bunlardan yüzlerce içmem lazımdı benim. Çoktan çoklu organ yetmesinden ölür giderdik yani arkadaşlar. Bu şekilde.